Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şevket. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de yaşamış olduğum komik anlarımı ve aksiyonlu maçlarımı paylaşacağım sizlerle. Umarım izlerken büyük keyif alırsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Şimdi hep birlikte videoya geçiyoruz.
Böyle içeri girmedim, tamam mı? Dışarı atladık. Çocuk atladı, tamam mı?
Şu adama ben bir türkü söyleyebilir miyim ya?
Atladığı anda taşa çarpıp
Şu Osman kardeşimize.
Tabii ki de abi.
Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye? Hepimiz kardeşiz, bu öfke.
Abi, abi senin sesin çok güzel ya.
Teşekkür ederim.
bir dakika.
Ne diye dağlara
Abi sen bir de şarkı söyle, biz de dinleyelim.
Kardeşim namazını kılalım bir dakika.
oy.
Namazını kılmayı unuttum.
Abi bekle. Abi Estela, gebersin.
Ben kılamıyorum. Bir kıl namazını.
Gebersin ya.
<laughs>
Oğlum adamın
Ana. Bir oyuncu daha var. Abi adam var. Kapısız yerden mi çıktınız oğlum? Niye girdiğiniz yerin kapısını kapatmıyorsunuz? Anam. Lan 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 lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şevket. Bugün sizlerle PUBG Mobile'deyiz. Klasik modda Erangel'dayım. Tek başıma ikili gruplara karşı savaşacağım. Umarım güzel bir oyun çıkartabiliriz. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Ne kadar komik.
Adamı gördüm.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Oo. Hoppala sana.
Bomba salladım.
Abi şimdi adamları işaretledim. Oo helal olsun ya.
Oha oha. Üçü de bana saldırdı.
Oo helal.
Çüş.
Allahu Ekber.
Üçü de bana saldırdı. Lan 3 vs 1 yedim.
Volkan GG.
Lan 3 vs 1.
<laughs> Volkan geliyorum. Bu ikisi birlikte geliyorum.
Hepsi dışarıda. Hepsi dışarıda.
Ekip
Oğlum o ne
Abi sen yap.
tamamdır.
lan?
Koca ekip hallettik.
Abi ciddi.
Ha, hepsi öldü.
Helal herhalde.
Oğlum.
Şu tarafa doğru bir koşalım bakalım. Bak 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 bak. Siz takım oyunu oynarsınız ha? Ulan çakallar. Geliyor. Öl kardeşim sen. YouTube'da Şevket Arslan yazarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizin gibi ezikleri yendiğim PUBG videolarını YouTube'da paylaşıyorum.
Sen ne diyorsun amına? Yapayım kim kime eziyor?
Ula sen ne diyorsun? Ula sen ne?
Gel gel bu gat kan altındaki yere gel.
Nereye geleyim kardeş?
Bak toplu bir yer var orada.
Ula ne diyorsun?
Bak.
Umarım güzel bir oyun olur. Adamlar da geldi hemen yanıma. Abi şunları bir alayım hemen.
Bak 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 bak. Ya yokken gelmeyin kardeş. Gitti. Vurdu.
Kardeşim, hatırladın mı Şevket Arslan?
Helal olsun valla.
<laughs> Abone olursun artık.
Gel gel. Helal olsun valla.
<laughs> Bom.